Merhabalar arkadaşlar. Ee, ablamın böyle bir makinesi var. Asla amacım reklam değil. Ama şu anda ben ocaktaki şu olayı görünce şimdi ben ödünç alıp ben de yapmak isteyeceğim. Yapabilir misin abla? Pirantek diye bir şey. Bakın bir nasıl çıkarıyor arkadaşlar. Temiz.
Yanında çıkan bak bak sarı lekeleri çok.
Evet, görüyor musunuz? Efsane bir şeydir.
Ocağın üstünde kalan yağlar. Şimdi aspiratörü de yapacağız.
Hı hı.
Tüm dolapları, banyoları bununla temizleyebiliyoruz. Klozetleri. Bunu daha önce yaptığım için bundan pek çıkmadı. Az önce yapıp silmiştim.
Hı hı. Evet. Çok iyiymiş ya. Önce yumuşamasını mı sağlıyor?
Bak, evet, içindeki çıkanlara bakın şimdi.
Evet. Ben de haftaya bunu ödünç alabilir miyim?
Dolapları falan efsane yapıyor, fırını.
Bunun tek şartı hazır suyla mı kullanılması gerekiyor?
O da kireçlenmesin diye. Hı hı.
Kireçlenmesin diye.
Şimdi bakın. Çıkmayan yağlar nasıl çıkacak bundan. Ondan sonra bunu ıslak bezle siliyorsun. Bir de hiçbir kimyasal olmaması çok güzel bir şey. Sadece suyla.
Tabii.